Selam arkadaşlar, ben Ferkan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber öğretmenlik bölümü seçilir mi, seçilmemeli mi? Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz öğretmenlikle ilgili, kpss ile ilgili yeni yeni gündemler ortaya çıkıyor. Tabii bunlarla ilgili fazla konuşmak istemiyorum, daha gencim. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim, haydi bakalım.
İlk başta arkadaşlar.
Öğretmen olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Öncelikle arkadaşlar bence olmayan arkadaşlar öğretmenlik. Eğer çok istemiyorsanız, çok ne bileyim küçüklükten beri öğretmenlik aşkınız yoksa kesinlikle ama kesinlikle öğretmen olmanızı tavsiye etmem. Çünkü bunun bir sürü şey var. KPSS'ye gir, atanmaya bekle, adam 5 yıl sonra anca atanıyor adam. Yani abuk subuk işler arkadaşlar, ben tavsiye etmem. Bir sürü torpil olaylar var, cart curt. Yani ben şahsen tavsiye etmem arkadaşlar. Yani her bölümde öyle yani. Ne bileyim okul öncesi seçseniz yine o torpille karşılaşacaksınız. Yani bir sürü sıkıntı yaşayacaksınız. En başta söyleyeyim arkadaşlar, öğretmenlik bölümü seçmek isteyen arkadaşlar bunu ilk başta göze almasına gerektiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani şimdi birçoğu üzülecek ama gerçek olan bu. Öğretmenlik de böyle arkadaşlar. Zaten ülkemizde en çok seçilen şeylerden biri de bilgisayar mühendisliği ve tıptan sonra en çok öğretmenlik var. Bunu da çoğunuz biliyorsunuzdur. Neden hala çok seçiliyor ben de bilmiyorum. Anlamadım gitti. Evet arkadaşlar, az önce biraz dakika ettik. Lakin şimdi öyle eğer öğretmen olmakta kararlıysak vesaire, hangi öğretmenlik bölümü daha çok seçiliyor ya da hangilere seçilmiyor, hangisi ataması daha çok, hangisi ataması daha az, onlardan bahsedeceğim. En çok ataması olan öğretmenlik şu ilk 5 şekil, ilk 5'ini söyleyeyim bari size arkadaşlar. Tam sırasını hatırlamıyorum. İlk başta yanlış hatırlamıyorsam sınıf öğretmenliğiydi. Sonra özel eğitim öğretmenliği, ondan sonra okul öncesi öğretmenliği, ondan sonra din kültürü öğretmenliği, ondan sonra da ilkokul matematik öğretmenliği var arkadaşlar. Ondan sonra rehberlik, İngilizce vesaire, cart curt öyle gidiyor arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar şu ilk 5-6 öğretmenliği seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Çünkü onlarda özel sektör diye bir olay da var. Daha rahat özel sektörde yer bulabilirsiniz arkadaşlar. Lakin diğerleri felsefe öğretmenliği, tarih öğretmenliği, kimya öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği, ne bileyim edebiyat öğretmenliği, cart öğretmenliği, cürt öğretmenliği, öyle öğretmenlikler seçeceksiniz. Sosyal bilgi öğretmenliği, bak onu unutmayayım. Eğer öyle öğretmenlikler seçecekseniz size ilk başta biraz geçmiş olsun diyeyim. Çünkü çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama zor atanacaksınız arkadaşlar. Zaten videonun başında da bahsettiğim üzere öğretmenlik gerçekten sıkıntı bir meslekti. Az önce saydığım böyle ataması az olan bölümleri seçeceksiniz. Sizin için daha da sıkıntı olacak arkadaşlar. Hadi öbürleri bir nebze okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği vesaire, onlar özel sektörde yine bir yolunu bulabiliyor arkadaşlar. Yine ilkokul öğretmenliği olsun, matematik öğretmenliği, fizik öğretmenliği olsun. Onlar da bir yolunu bulabiliyor. Özel öğretmenlik yaparım. Cart curt zaten fazla seçen de yok öğretmenliklere. Tertemiz gidebiliyor. Bu arada seçen yok derken okul öncesi ve sınıf öğretmenliği ve özel öğretmenliği sözelcilerin %80'i 90'ı onun seçiyor zaten arkadaşlar. Şu 3 bölüm var ya, Okul öncesi, sınıf öğretmenliği ve özel eğitim öğretmenliği. Bu üçü sözeli var ya şey böyle demir başları yemin ediyorum. Herkes o üçünü seçiyor arkadaşlar. Bir de Türkçe öğretmeni bu. Bir de yeni medya ve iletişim diyelim. Bu 4-5 tanesi <coughs> seçiyorlar arkadaşlar sözelde. Sayısalda yine öğretmenlik fazla seçilmiyor. Bilgisayar mühendisliği vesaire full seçiliyor da bilgisayar mühendisliği, yazılım, ne bileyim tıp mı bu üçü seçiliyor. O yüzden <laughs> sayısalda öğretmenlikte aşırı fazla bir rekabet yok ama sözelde öğretmenlikte gerçekten çok büyük bir rekabet var. Ben kendi yorumlarından biliyorum, YouTube yorumlarında. Sözelle ilgili bir iki video çektim. Hepsinin altında okul öncesi öğretmenlikle ilgili sorular vardı. Yani çok şaşırmışım niye insanlar bu kadar seçiyor diye. Sonra biraz araştırdım. Özel sektörde vesaire daha çok tutunabildikleri için vesaire diye seçiyorlar insanlar zaten. Atanmak fazla şeydi. İkinci planda bence. Yani arkadaşlar diyeceklerim kısaca bu kadardı. Birçoğunuzun umudunu kırmış olabilirim ama yapacak bir şey yok. Burada biraz gerçekçi davranmak zorundaydım. Çünkü bazılarını sırf böyle puanı yetiyor diye öğretmenlik seçiyor zaten. Ülkemizin çoğunluğu bu şekilde. Böyle istemiyor ama adam sırf puanı yetiyor diye sırtımızı devlete yaslayak diye o kafada seçiyor. Sonra da KPSS'ye göre patlıyor torpil vesaire cartçurt. En son olayları biliyorsunuz. Soru çalınması vesaire bir sürü olaylar gerçekleşti. ÖSYM Başkanı görevinden vesaire alındı vesaire vesaire. Yani diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Alt tarafta abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize görüşürüz. Bye bye. Haydi bakalım.